Magic Gamers TV'de herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Can. Bugün sizlerle Slither.İo oynuyoruz. Bayağıdır kanala video atmıyorum, yani oyun videosu. En son vlog atmıştım bugün. O da sabah atmıştım. Başka da oyun videosu gelmedi yani. O da oyun videosu değil tabi. Vlog. Şimdi dedim bu oyunu oynayalım. Şimdi adımız ne olsun? Ne olsun? Ne olabilir? Lead olsun. Lead abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar oyunu fazla da iyi oynamıyorum yani. <laughs> Söyleyeyim açıkçası fazla iyi oynamıyorum. Yani birinci olamam. Kesin o. İlk 10 sıraya girersem iyi yani. Uf of. Senin o pislik. Geldi hepsini aldı. Terbiyesiz. Beni de aldı. Vallahi. Hadi bakalım. Oy. Oy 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 oy. Lan. Ya öldüm yine ya. Hadi bakalım. Gel bakalım lan. Seni alabilecek miyim acaba? Ha? Ne büyük. Hadi bak. Uf, abi. Abi abi. Kimseye vermem vallahi onları. Gidin lan. Ay. Oh. Güzel de aldık. Mis mis, tamam. Hiçbir şekilde sıkıntımız yok. Oh, seni de aldım. Mis. Tamam. Alabiliyor muyum lan? Hı? Kaç ya git şuradan. Allah. Git. Şu çizgiyle gel bakalım buraya sen. Gel gel. Seni de alacağım. Ha, oradan öyle durunca neler oluyor çok. Hayır abi, hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Uf, tamam, aldım. Çok güzel aldım. Tamam. Sonunda aldım onu. 11.642 ya en sonuç.
Ben seni... <gasps> Nasıl şey oldu? Kendi kendime gittim öldüm. Ya hay. Tövbe tövbe. Hadi bakalım. Bir iki el daha atarız. Sonra belki videoyu sonlandırırız. Oo koç. Gel bakayım buraya sana. Oo, ikiniz mi kapışıyorsunuz? Like dur. Şş, büyük ben seni alsam olur mu? Olur aslında, neden olmasın değil mi? Gel bakayım, ben seni belki alırım mı? Hı? Yani belki. Şş, hayırdır? Hı? Gel lan buraya. Niye kaçıyorsun ha? Ha, alacağımı anladın değil mi? Ya öyle kaçarsın işte. Sen gel bakayım. Ah öldük be. Hadi abi. Kaç elde atalım? Bakalım. 9740 10. Ne? Oh, <gasps> aldım. Hadi. Of. Of, çok güzel aldım ama. Ne oldu? Ha? Oh. Mis gibi oldu ya, tamam. Şimdi gelelim çizgili, sıra sende. Hı, alır mıyım sana abi? Çizgili. Vay, gel bakayım buraya. Sen gel buraya. Sen, hop hop hop. Oh, tamam. Tamam, çok riskliydi ama olsun, aldık yine de. Yani aldık derken almadık da bir şey. Oradan dönebildik. Hadi bakalım. Çizgili alacağım oğlum ben seni. Almaya çalışacağım ben sana. Sen dur. <gasps> Abi neden hemen kırdın? Ya. Oho. Son kez daha deneyeceğim. Son kez daha deneyeceğim. Bakalım. Bak bak. Ya. Uf. Ya öyle herkes alırsa ben de seni alırım koçum. Sen kimsin lan, hayırdır? Ha? Evet. Ya sen hayırdır abi ya, sen ne yapıyorsun ya? Adama bak la, hepsini alıyor, öldürüyor öldürüyor. Yok. Koçum yok. Oh, oh, oh. O as. Aldım sanmıştım ya. Hay. Son bir kere daha oynayacağım. Ya ben dedim birinci olamayız. Yani 10. sıraya bile yani girersek iyi dedim ama giremiyoruz da.
Bak şunu ben şöyle bir alayım da. Oh, oh. <gasps> Abi onları alacaktım ben de ya. Neyse bir tane daha atacağım ben ya. Hep bu son son diyorum da. Bir tane daha atacağım. Yupi. Bakalım ben. Böyle son kez daha oynayalım. Büyük olan gel bakayım sen şöyle buraya. Sen ne sen ne anlayacaksın lan, az da bize bırak. Terbiyesiz. Zaten olmuşum. Hah, öleceğim biliyordum ben zaten. Neyse arkadaşlar, dilerseniz konuşamadım. Dilerseniz videomuzu sonlandıralım. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.